Evet gençler, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dokuz bin doksan dokuz T L'ye mü-, mükemmel diyemeyeceğim bir sistem toplayacağız. Bak çok açık konuşuyorum. Nova Apu isimli, isimli bir sistem toplayacağız bugün. Videoya geçmeden önce bir abone olsan kanka. Bir abone olsan çok iyi olur biliyor musun? seksen dört aboneyim bak. Bir yüz abone yapalım bari ya. yüz kişi de abone olur. Videoya geçelim. Ryzen beş beş bin altı yüz G G'li bir sistem toplayacağız. on altı gigabayt D D R dört RAM'li var. beş yüz on iki gigabayt da bir S S D'miz var. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Burada yan tarafta bir kasa kapağımız var. Bu güzel bir detay olarak düşünülmüş. Böyle, e, fiyat performans sistem sistemler için. Güzel bir kasa. Ön tarafında üç tane fan var galiba ama bu fanlar R G B değil. Yanmıyor büyük ihtimal. Ön tarafında üç tane fan olması lazım çünkü. Arka tarafında bir tane fan var. Egzoz fanı. Güzel. Onun dışında özelliklerimiz A M D Ryzen beş beş bin altı yüz G var. Gigabyte A beş yüz yirmi M K versiyon iki versiyonu var. D D R dört destekleyen bir anakartımız. on altı gigabayt RAM'lerimiz var. RAM kısmında gençler şunu söyleyebilirim. Özellikle A P U sistemlerde RAM'ler çok önemli. Bakın alacağınız RAM'ler biraz daha ya on altı gigabayt değil de bu zannediyorsam, e, otuz dört gigabayt, e, otuz dört diyorum, altmış dört gigabayta kadar destekliyor galiba. Evet gençler, bu altmış dört gigabayta kadar destekliyor. Bu altmış dört gigabayt kadar altmış dört gigabayt yaparsanız, altmış dört de değil ya, otuz iki yapsanız yeter size. Bak, otuz iki yapın yeter size. Gerçekten ciddi söylüyorum. Sadece otuz iki yapın geçin. Bu sistem bence güzel bir sistem. Ama şöyle bir güzel bir sistem. Abi işte ben sadece LoL, Valorant vesaire oynayacağım. E, Zula, bak Zula, LoL, Valorant, Zula vesaire oynayacağım diyenler için güzel bir sistem. Onun dışında gençler bakın, e, anakart kısmına bakalım. Ürünümüzü inceleyelim hemen. Yani aynı ürün mü diye bakıyorum. Aynen. Heh. Aynı ürünü inceliyoruz. Burada U S B iki sıfır, iki tane U S B iki sıfır var. Bir tane eski port var. Burada eski port. Benim yaşlarımda olanlar bu eski portu bilir. E, klavye mouse girişi için kullanıyorduk. Burada anakarttan görüntü almak için D S A P girişimiz, girişimiz var. H D M I girişimiz var. Burada görüntü almak istiyorsanız gençler, monitör, monitörünüz buradaki H D M I girişini buraya bağlayacaksınız. Yani ekran kartı olmadığı için mecbur anakarttan güç, güç çekip H D M I girişiyle monitöre bağlayacaksınız. Haberiniz olsun, aklınızda bulunsun. U S B üç bir Gen bir dört tane portumuz var. Şurada iki aşağıda iki yukarıda olmak olacak şekilde. Bir tane LAN portumuz var. Burada üç adet işte ses, mikrofon gir-, giriş çıkış girişlerimiz var. Burada yüksek kaliteli ses kapasitörlerimiz var. sekiz kanal H D ses veren bir burada kapasitörümüz daha var. SATA üç S S D'lerimizi bağlayacağımız burada iki tane şey var. Giriş var. Burada tamamı katı kapasitörler var. İşte S S D, M iki S S D'mizi varsa buraya bağlayacağız. Bu sistemde M iki S S D yok. Bu sistemde SATA S S D var. SATA S S D'yi de gençler tek tek eğer toplamak isterseniz SATA S S D'yi de, e, bir dakika. Ha, şuraya bağlayacaksınız. M iki S S D buraya, RAM'lerinizi buraya takacaksınız. Buraya da işlemcinizi taktığınız zaman işlem tamamdır. Bir sıkıntı olmaz. Onun dışına geçelim işlemcimize. İşlemcimiz ve hem işlemcimiz hem de dahili grafik birimli işlemcimiz. Buradaki G ibaresi grafik kartı G, yani iç-, içinde ek-, dahili grafik biriminin bulunduğunu ifade eder. G ifadesi unutmayın A M D kısmında. altı core on iki threadli ya altı çekirdek on iki izlekli bir işlemcimiz var. Base üç nokta dokuz gigahertz base clock hızı, dört nokta dört gigahertz'de boostlayabiliyorsunuz dört nokta dört gigahertz'e kadar. altmış beş watt T D P değerine sahip. A M dört soket yapısına sahip. Maksimum laboratuvar ortamlarında doksan beş dereceyi görmüş bir işlemcimiz var. L üç ön belleği on altı megabayt, L iki ön belleği üç megabayt, yedi nanometre işlemci mimarisiyle üretilmiş. Windows on bir ve Windows on destekleyen bir işlemcimiz var. Ayrıca R H E L'de ve Ubuntu ile destekliyormuş. Buradan görebilirsiniz. D D R dört RAM ve iki tane giriş şeyleri varmış. Burada size söyleyebileceğimiz başka bir şey bakalım. Full özellikleri bize gerek yok be reis. Full özelliklere gerek yok. Anakartı tanıttık. Aa, buradan anakartı tanıttık. Kasayı tanıttık. Geçelim oyun oyun testlerine. Burada bakın gençler, burada bütün oyunları göstereceğim size hemen hemen. Ama bu içlerinde oynanmayacak oyun sayısı çok çok fazla. Ya oynay-, oynayamazsın yani. Ö-, bezdirir seni. Bunlardan biri de Assassin's Creed Valhalla. yirmi sekiz F P S alıyormuş. Ortalama bakın yirmi yedi yirmi sekiz F P S. Mirage ortalama otuz F P S alıyor. Apex Legends'da bin seksen p low ayarlarda. E, burayı hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü burada durdurup bakabilirsiniz. elli iki F P S, vaktinizi fazla çalmak istemiyorum. G T A beş çok sorulacak büyük ihtimal. Abi G T A beş açar mı? bin seksen p özelleştirilmiş ayarlarda normal ve yüksek ayarlar karışık şekilde F X A ve M S A off, yani kapalı, ortalama altmış F P S alıyor. Bence gayet ideal. Oynanabilir yani. Genshin Impact vesaire oynamaz ama yine de göstereyim. otuz iki F P S, e, minimum, otuz beş F P S average, yani ortalama F P S'i var. Forza Horizon elli F P S, Forza'da iyi alıyor bence. Fortnite oynayan çok var bu aralar. Rekor falan kuruyor, ben görüyorum.
altmış beş F P S. Far Cry altı oynanmaz gençler. Burada Fall Guys oynarsanız oynanır. elli sekiz F P S. Elden Ring zannetmiyorum, aynen dediğim gibi yirmi sekiz F P S. otuz altı F P S Doom Eternal. yirmi F P S Cyberpunk oynanmaz zaten, Cyberpunk oynanmaz. Her C S oynanır kanka bak. Genco. yetmiş beş, altmış beş F P S alıyor ortalama. Warzone otuz F P S alıyor ortalama. Watch Dogs, Watch Dogs Legion yirmi beş yirmi dört F P S alıyor. Valorant ortalama yüz elli üç F P S alıyor. Bence gayet ideal. Valorant yüz elli F, ya zaten yüzde doksan üçünü kullanıyor burada. yüzde doksan üçünü kullanmasına rağmen burada sıcaklık görüyorsunuz elli derece, elli bir derece. Witcher oynanmaz. E, Tomb Raider da oynanmaz gençler. Bak açık konuşuyorum. Red Dead Redemption iki de yirmi beş F P S oynanmaz. Bak P U B G oynanır. P U B G en düşük ayarlar, very low settings diyor. elli beş, elli beş F P S. Ya Steam P U B G değil de gençler, P U B G Mobile oynayabilirsiniz burada rahat rahat. elli beş F P S alıyormuş. Overwatch iki yetmiş F P S. God of War yirmi sekiz F P S. Bunlar oynanmaz gençler, bakabilirsiniz zaten. Last of Us Part bir yirmi dört F P S. Fazla da bir oyun göstermeyeceğim. Bir dakika. Neyse, dediğim gibi gençler, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.